Psikolojik savaşta kontrollü gerilim stratejisi var. Yani şu anda uluslararası alanda da kullanılıyor. Buna önleyici harp diyorlar mesela Amerika. Daha büyük bir savaş çıkmadan önce önleyici savaş çıkarıyor. Önleyici savaş çıkarıp oraya çöküyor. Filistin meselesinde de şu anda Hitler'in metodunu kullanıyor şey İsrail orada. Hitler ne yaptı? Biz üstün ırkız. Üstün ırk olduğumuza göre geleceğine biz hük karar vermeliyiz dünyanın. Dünyanın geleceğine karar vereceğimize göre her şeyi kontrol etmemiz lazım diyor. Polonya'ya çökmek için şeyde yangın çıkarıyor Berlin'deki parlamento binasında. Polonyalılar çıkardı diye Polonya savaş ilan ediyor. İkinci Dünya Savaşı başlıyor, bak öyle ilan ediyor. Bunun gibi şu anda biz üstün ırkız diyen bir ırk var. İşte Yahudi ırkı, biz üstün ırkız, özel ırkız. Dünyaya geleceğe biz hükmedeceğiz diyor. Aynı Hitler'in zihin haritası aynı burada da var. O halde burada önleyici bir savaş çıkarmamız lazım diyor. Önleyici savaş çıkması için her türlü ortamı hazırlıyor. Ondan sonra çöküyor ve bunun arkasından gittikçe hakimiyet alanını geliştirmek istiyor. Bunun arkasında da küresel sermaye var. Küresel sermaye de dünyaya hakim olmak için bir Afganistan'da olay çıkarıyor, çöküyor. Bir Orta Doğu'da işte olay çıkarıyor, çöküyor. Bir Filistin'de olay çıkarıyor, çöküyor. Ve bu şekilde psikolojik savaşta bu kontrol gerilim stratejisini uyguluyor.